Arkadaşlar selamlar. Ee, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. MuratKurt ben, Accountancyassist'ten. Ee, şimdi size bugün e, güzel bir konudan bahsedeceğim. Şirketler vergisinden kurumlar vergisi, şirketler vergisi, İngilizcesi Corporation Tax'tan aldığımız indirimlerle ilgili. İndirim mi diyelim, geri ödeme mi diyelim, onu siz karar verin. Geri ödeme, geri ödeme diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir örnek vereyim. Ekrana yazıyorum. Bir A Limited diyelim. A Limited. A Limited'in atıyorum başlangıç tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir. Bir yıllık hesaplar yapacağız. Kapanış tarihi de otuz bir Aralık iki bin yirmi bir olur. Şimdi bu A Limited'in normal şartlarda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Tarihleri şöyle güzelce kutu içine alalım. Ee, şirketlerinin, şirket hesaplarını yapıp vergiyi ödemek için devletin bize verdiği süre dokuz ay bir gün. Şimdi bu dokuz ay bir gün ama bana böyle dokuz ay diyorum. Bir gün ödeme yapamayanlar için çok değişiklik oluyor tabii de. E, genelde dokuz ay diyoruz. Şimdi yani e, şirket hesaplarını biz otuz bir Aralık iki bin yirmi bir finans yılı e, kapanıyor şirketin yılı. Bu bazen tabii ki otuz bir Mayıs, otuz bir Haziran, otuz Haziran, otuz bir Temmuz. Bu şirketin açılışına göre, müşterilerimizin ihtiyacına göre bunu değiştiriyoruz bildiğiniz üzere. Bu biraz seneyle bir gitsin diye anlattım. dokuz ay bir gün olunca ne oluyor arkadaşlar? bir Ekim iki bin yirmi iki oluyor, öyle değil mi? iki bin yirmi iki. Şimdi son gün bir Ekim iki bin yirmi iki. Şimdi muhasebeciler genelde hesapları yapar. İşte müşteriler gönderir. Siz imzalarsınız. Biz size göndeririz hesapları. İmzalarsınız ve size bilgileri göndeririz. Referans numaralarını göndeririz. Sonra vergiyi öde-, ödersiniz. Şimdi burada çok önemli bir konu var. O da şu. Biz bunu yapıyoruz. Bunu yapabilmek için güzel bir ekibinizin olması lazım. Son teknolojiyi, en iyi programları kullanmanız lazım. Elemanlarınızın, çalışanlarının sertifikalara sahip olması lazım. Bu bir normal muhasebe sertifikası olabilir, ön muhasebe sertifikası olabilir, mali müşavirlik olabilir, vergi uzmanlığı olabilir, olabilir, olabilir. dokuz ay süremiz var. Biz ne yaptık biliyor musunuz geçen arkadaşlar? Bu son iki ay içinde her zaman bunu yapıyoruz da son iki ay içinde çok güzel bir örnek oldu. Ekranı yazıyorum. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir e, hesaplarını yapacağız ya. bir Ekim'e kadar süremiz var. Biz hesapları arkadaşlar tarihleri böyle alt adı yazalım. yedi Ocak iki bin yirmi ikide bitirdik. Aynı gün müşterimize hesapları gönderdik, kontrolleri yaptık. Müşterimiz de baktı, onayladı ve imzaladı. Hemen imzayı attıktan sonra biz ödeme referanslarını, linkini falan gönderdik. yirmi beş bin pound vergiyi ödedi müşterimiz. Bakın yıl bitti yedi gün sonra. dokuz ay bir günümüz var ama biz yedi günde bunu yaptık ve müşterimiz de şeyi ödedi. Ödeyince ne oldu biliyor musunuz? Her zaman bizim müşterilerimize olan şeyler oldu. Şu müşterinin adını kapatıyorum. Bakın şurada şöyle tutalım. Şöyle bir mektup gelir arkadaşlar. Repayment diye. Bu şirket adresine gelir, sizlere gelir. Artı e, bir de kayıtlı muhasebecinize gelir. Tabii muhasebeciniz kayıtlıysa, yani siz muhasebecinizin sisteminde, tax office'in sisteminde, agent hesabında kayıtlı iseniz. Kayıtlı değilseniz, eğer muhasebeciniz sizin adınıza bir government gateway açıp işlemleri oradan yapıyorsa ki Türklerin yüzde doksan dokuzu böyle yapar. Biz öyle yapmıyoruz. Biz sadece kendi agent hesabımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Neyse, yine konumuz o değil. Başka yerlere çok sapmak istemiyorum. E, bu repayment mektubu geliyor. Bu repayment mektubu gelince ne oluyor? Ödeyeceğiniz vergiden size indirim yapıyor devlet. Neden? dokuz ay sonra ödemeniz gereken vergiyi siz hemen yedi gün içinde ödediniz diye. Şimdi şöyle düşünün. O bir Ekim ya. Hesapları biz bir Eylül'de yaptık. Ben de size dedim ki müşterimize, arkadaşım hesapları yaptık, bitirdik. Çok güzel. Size gönderdik. Siz de onayladınız. Ve size dedim ki bugün bir Eylül, hesapları buyurun, ödeme linkleri, referansları size gönderdik ve bir Ekim'de ödeme yapmanız lazım. Ne kadar? yirmi beş bin pound. Ne kadar süre kaldı? Bir ay süre kaldı. E şimdi siz haliyle belki durumunuz müsait değil, belki işler istediğiniz gibi gitmedi, belki başka sorunlar oldu, olabilir yani dünya hali. Ya şimdi bana diyebilirsiniz ki abi ben şimdi bir ayda nasıl ödeyeceğim yirmi beş bin? Yani bu benim için kötü oldu diyebilirsiniz. Yok borç mu alayım, borç mu vereyim, kişisel hesaptan mı ödeyeyim? Bu sefer birazcık daha böyle strese giriyor insan. Ama Ocak ayında ben bu hesabı yaptığım zaman dokuz ay beklemeden size şöyle dediğimi düşünün. Ee, arkadaşım hesaplarınızı yaptık ve dokuz ay süreniz var bunları öde, bu vergi ödemek için. Bu yirmi beş bin vergiyi siz dokuza bölüp bile ödeseniz e, iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz falan yapıyor aylık. Aylık da ödeyebiliyorsunuz. Önemli olan o dokuz ay içinde bitirmek zaten. Aylık ödeyin, üç ay ödeyin, hiç ödemeyin, gidin beş ay sonra ödeyin gibi. Ama bu arkadaşımız o tarihte, yani yedi gün içinde ödediği için ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben size göstereyim. Göstereyim derken söyleyeyim buradan. Ee, bu arkadaşımız, çünkü bu örneği o yüzden verdim. Bu şu mektup O arkadaşımız için gelen mektup. Ali Bey yazılımcı bir arkadaş. yirmi beş bin vergiden geriye bin beş yüz doksan dokuz pound geri aldı. Bakıyorum mektuba. Hazal Hanım yetmiş beş nokta yirmi beş geri ödeme almış. Ee, bu isim <laughs> değişik bir isim çok. Lezgin Bey on altı pound altmış yedi geri almış. Ee, açıyorum arkadaşlar. Şey gibi oldu. <laughs> Tombala çekiyoruz. Ee, Gülistan Hanım iki yüz yedi pound geri almış. Emre Bey dokuz yüz seksen üç pound geri almış. Engin Bey on altı nokta seksen üç geri almış. Özgür Bey yüz otuz iki pound geri almış. Penileri söylemiyorum arkadaşlar. Şunları bitireyim. Mustafa Cemal Bey altı yüz otuz beş pound geri almış. Ee, Zerrin Hanım on bir pound geri almış. Arda Bey yüz bir pound geri almış. Serkan Bey yetmiş beş pound geri almış. Oh, bu benim ikinci şirketim. on beş pound geri almış. Başka bir şirketim var arkadaşlar. Muhasebe dışında, yanlış anlamayın. Muhasebeyle ilgili değil. Konu bu arkadaşlar. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Bu tabii şöyle, şöyle düşünün. Şirket hesaplarını yaptık biz. Ödeyeceğiniz vergi iki yüz pound diyelim. Tabii ki iki yüz pound siz hemen öderseniz hızlı bir şekilde oradan bir on pound belki geri alırsınız. Belki üç pound geri alırsınız. Belki yalnız vergi yirmi beş bin, otuz bin, kırk bin ise ve şirketinizde yeterli para var ise ve bunu siz erkenden öderseniz muhasebe ücretleriniz bedavaya gelir arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. İsmini söyledim arkadaşlar. <laughs> E, kusura bakmayın lütfen. E, özel bir bilgi paylaşmadık. Çok teşekkür ederim. Saygılar. Görüşmek üzere.